Süper Lig'in 29. haftasında sadece 4 takım 3 puan sahibi olurken geri kalan 5 karşılaşma beraberlikle sonuçlandı. 29. haftanın açılış karşılaşmasında Beşiktaş evinde Konyaspor'u ağırladı. Düşme potasında yer alan Konyaspor karşılaşmanın 15. dakikasında 10 kişi kalarak sahadan 3-0 mağlup ayrıldı. Cumartesi maçlarında Fenerbahçe küme düşme potasında yer alan Malatyaspor'u evinde ağırladı. 10 kişi 8 dakikada 2 gol atan Malatyaspor 5 dakikada 2 gol yiyerek maçı kaybetti. Uzatmalarda 5 dakikada 2 gol atan Ozan Tufan maçın yıldızı oldu. Geçen hafta Alanyaspor beraberliğiyle liderliği Başakşehir'e kaptıran Trabzonspor bu hafta ligin son sırasında yer alan Ankaragücü'yle de berabere kalarak şampiyonluk yolunda 2 altın puan da kaybetmiş oldu. Diğer bir cumartesi karşılaşmasında İzmir'de bol gollü bir karşılaşma yaşandı. Göztepe Alanya karşılaşmasında galip gelen olmadı. 29. haftada pazar günü 4 karşılaşma oynandı. Şampiyonluğun güçlü adaylarından Sivasspor düşme potasında yer alan Kayserispor'u ağırladı. Maçın başında penaltı kaçıran Sivasspor evinde Kayserispor'a 2-0 mağlup oldu. Evinde Denizlispor'u ağırlayan Rizespor 2-0 geriye düştüğü maçta beraberliği yakalayarak hanesine 1 puanı yazdırdı. Ligin 9. ve 10. sırasında yer alan iki ekip arasında oynanan karşılaşmada galip gelen olmadı. Gaziantep 1, Antalyaspor 1. Haftanın en kritik maçında şampiyonluğun iki adayı karşı karşıya geldi. Lider Başakşehir öne geçtiği maçta Galatasaray beraberliği yakaladı. 1-1 beraberlikle biten maçın sonunda Başakşehir puanını 60 puana, Galatasaray ise 52 puana yükseltti. Haftanın kapanış karşılaşması pazartesi günü Ankara'da oynandı. Kasımpaşaspor deplasmanda Gençler Birliği'ni 2-0 mağlup etti. 29. haftanın toplu sonuçları şöyle. 29. haftanın sonunda Süper Lig'de puan durumu şu şekilde sonuçlandı.
Süper Lig 30. hafta programı şöyle. Süper Lig'in ilk 4 sırasında ve son 4 sırasında yer alan takımların kalan maç programı şöyle. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.